Nur oldu da Erdem'le olmadı, Ali'yle olmadı, Batu'yla olmasını ister misiniz?
Şimdi bak bir şey, ben asıl bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey. Nur'un artık ne yaptığını, hani böyle şey konusundan yana, seçim konusundan yana artık ben karışmıyorum. Ben o hatayı bir kez yaptım. Bir daha da yapmak istemiyorum. Kendi seçsin. Çünkü Nur çok aklı başında bir kız. Çok aklı başında bir insan. Ne yaptığını, ne ettiğini biliyor. Bunun bilincinde. Ve ben de ona söz verdim. Bundan sonra seçim kararları kendine kalmış. Kendisi çok iyi düşünsün, konuşsun, sohbet etsin, muhabbet etsin, tanısın, seçimini yapsın, ona göre yolunu çizsin. Artık Nur'un kararlarına ben karışmıyorum.
Tebrik ediyorum sizi. İlk konuştuğumuzda bunu söylemiştim ben size.
Demek ki programın etkisi bu olmuş sana.
İlk konuştuğunda evet bunu söylemiştin ama Nur şimdi o zaman hani lisesi, üniversitesi bilmem ne odur budur çok insanlar. Ya bir de şey, Nur'un talibi çok fazla var. Dışarıda da çok fazla var. Ee, ve ben de hatayı şurada yaptım. İşte falan kes, kızım çok iyi biri işte. Bu aslında yanlış. Bırak kendi seçsin. Davulcu mu olsun? Davulcu olsun ya, zurnacı mı olsun? Zurnacı olsun ya, o da bir iş.
Mutlu olsun ama.
<laughs> Mutlu olsun.
Değil mi? Mutlu etsin onu ama.
Evet. Önemli olan. Yani para, pul, bilmem ne bunlar bizim için hiçbir zaman önemli değil. Hiç de bir zaman önemli olmadı. Buradaki tek önemli olan şey benim kızımın mutluluğu.
Evet.
Kızım mutluysa amenna.
Kesinlikle öyle.
Ben bütün damatlar benim, yani kızımın seçtiği damat diyelim, içlerinde bir tanesi seçtiği, o zaman benim evladımdır.
İşte
Zaten bir atasözü vardır.
bir musibet bin nasihattan iyidir diye.
Aslında peygamberimizin bir atasözü vardır. Bakın, hayırlı bir damat kazanılmış bir erkek evladıdır. Hayırsız bir damat kaybedilmiş bir kız evladıdır. Onun için derim ki Allah'ım ne verecekse hayırlısı neyse hepimiz için onu
Amin.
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 versin.
Amin cümlemize. Bizim, bizim işler de öyle oldu vallahi. Annem dedi ki biz dedi e, kız aldık. E, Kayınvalidem Hazal'ın annesi dedi ki biz de dedi oğlan aldık dedi. Yani onlar beni oğlu gibi görüyor.
Tabii ki.
Bizimkiler Hazal'ı kızı gibi görüyor. Yani böyle olmazsa zaten sorun çıkıyor yani.
İşte önemli olan o. Aynen, önemli olan o.
Aynen öyle. Kahve nasıl olmuş?
O
Bu kahve fena değil.
Oo.
afiyet olsun. <laughs>
Valla Leyla Hanım'a kahve yaptım ama tam istediğim gibi olmadı zaten. Şu ana kadar yaptığım kahveleri hep arkadaşlarım beğendi. Ee, biraz aceleye geldi sanırım veya heyecana gelmiş de olabilir. Ama e, bu durumdan tabii fırsat çıkartan arkadaşlarımız da oldu. Benim zaten paratoner bir durumum var bu konuda. Hangi kişiye aday olsam mutlaka birisi daha çıkıyor ama önemli değil. Hepsini ekarte ederim. Benim sıkıntım yok.
Tabii kahve muhabbeti var. Ee, Erdem'in kahvesini Leyla Hanım içmedi. Sonra ben yaptım. Kendime de güveniyorum bu konuda ve çok da beğendi sağ olsun. Buradan bir artı puan aldığıma da inanıyorum. Ee, hoş da muhabbet ettik. Bu konuyla ilgili pozitif yaklaşımlarda da bulundu bana.
Kahveyi iyi yaptım. Bakalım Nur'u kazanabilecek miyim?
Orada yaptığın hareket hoş değildi. Neden?
Ben de şunu söylüyorum.
Bak kahveyi benden iyi yapabilirsin. Ben bununla zaten bir iddiam yok. Kahveyi iyi yaparım diye bir iddiam yok.
Benim de <laughs> ya benim de geçmişimde ustalık falan yok.
Ama orada gelip de ya ben de yapayım mı? Ben ya sen ne kadar fırsatçısın kardeşim.
Benim içimden geldi, yaptım. Tamam.
Ha.
Burada sen içeride e, hanımefendiyle konuşurken de bunun konular döndü.
Kahve yap derken neden gelip de yapmadın o zaman?
Tamam.
Erdem ben yapayım istersen de.
Erdem'in elinden içeceğim dedi çünkü. Ben de karışmadım. Orada eğer fırsatçı olsam, orada böyle bir göze girme çabam olsa bilmem ne, orada zaten atlardım.
İsterseniz ben de yapayım derdim.
Derdim ki ben de yapayım.
E yine atladın.
Hayır. Ya kahveyi beğenmedi. Dedim ki ben yapayım mı? Bu fırsat falan değil.
Yine atladın.
İçimden geldi. Kahve yapmak istedim, yaptım. Bu kadar basit.
Hı.
Tamam.
Böyle konuşursan benimle sıkıntı yok.
Ha.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.